Hapşı. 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 Ne güzel. Hapşı. Beril. Hapşı kızım. Arkadaki. Hapşı kızım. Hapşı. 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 Hapşı kızım. <laughs> Az öncekini çektin mi? Çektin mi kızım? Beril. Ben kızımı yarın elbise götüreceğim değil mi kızım? Cicini giyecek değil mi kızım? Değil mi kızım? Elbisesini giyecek değil mi kızım? Ya ağzını yerim seni. Ağzını yerim seni. Ağzını yerim seni. Ağzını yerim seni. Ağzını yerim. Burnunu yerim seni. Senin burnunu yerim. Ağzını yerim. Gözünü yerim senin. Gözünü yerim senin. Burnunu da yerim seni. Seni hapşı yapacak kızım. Hapşı yapacak kızım. Hapşı yapacak benim kızım. Hapşı. Boynum ağrıdı artık. Hapşı kızım. Hapşı kızım. Ağzını yerim seni. Ağzını yerim. Ağzını yerim. Yeter aşkım. Yeter boynum acıdı. Yeter. Beril. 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 Piş, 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 piş.